Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli ilişki açılımı gerçekleştirelim istiyorum. Ben Katina destesini bana ilişkiler hakkında ipucu versin diye kullanmayı seviyorum. O yüzden de kartları uzun uzadıya Katina'da anlatmak yerine bana gelen mesajları aktarıp ardından aklınızdaki kişinin enerjilerine, kalbine, zihnine ve olası geleceğe odaklanarak diğer kartlarıma geçiyorum. Kartları açmadan bir şey söyleyemiyorum şu anda. Hangi ilişki tipine daha uygun bilemiyorum. Siz kendinizden bir şeyler bulabiliyorsanız sizin için açılmış demektir. İyileri alın, kabul edin, kötüleri iptal deyip evrene geri iade edin. Her zaman söylüyorum, önemli ve değerli olan sizlersiniz. Hayatınızın merkezine kendinizi koyun. Belki de şu günlerde farkına vardığımız tek şey hayatın ne kadar değerli olduğu. Asla geri alamayacağımız değerlerin var olduğu. Bu değerler de sizsiniz arkadaşlar. Siz varsanız dünya var, siz var, yoksanız dünya yok. Böyle düşünün. Bu bencillik değildir. Bu kendinize duyduğunuz saygı, sevgi ve verdiğiniz değerdir. Siz kendinize değer vermezseniz kimseden de o değeri göremezsiniz. Kimseyi kaybetmekten korkmayın. Kimseyi hayatınızdan çıkarmaya korkmayın. Ve kimseyi hayatınıza almaya da korkmayın. Çünkü kimse aynı değildir. Her ilişki başka bir karakterle hayatımıza girer ve bize farklı yanlarını gösterir aşkın. Siz sadece şunu unutmayın. Sevgi salt bir duygudur. Bağımsız bir duygudur. Sakın bağımlılık çalıştırmayın ve bekleme modunda olmayın. Hayatı ıskalamayın, olur mu? Hadi bakalım. Şimdi bütünün hayrına diyerek ben Katina destesiyle başlıyorum. Bakalım neler çıkacak. Bakalım. Şöyle bir düzelteyim.
Evet arkadaşlar, birinci destemiz bizim ilişkinin durumu hakkında bilgi edinmemizi sağlayan karttır. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjinin ne durumda olduğunu, duygusunun, düşüncesinin ne olduğunu anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjinin duygu durumunu anlatan kartlar. Son kartımız ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. Öncelikle ilişki durumuyla bir başlayalım. Kız çocuğu. Hmm. İki şekilde yorumlayacağım ben bunu, bu kız çocuğunu. Birincisi çok masum bir ilişki, çocuk saflığında bir ilişki. İkincisi çocukların var olduğu bir ilişki. Partneriniz evli olabilir, siz evli olabilirsiniz. Eşiniz için dinliyor olabilirsiniz açılımı. Ama çocuk faktörünün var olduğu bir ilişki çeşidi diyebiliriz. Gelelim eril enerjiye. Eril enerjide de hava grubumuz ağırlıkta. Eril enerjinin kalbinde gelin atımız var. Ben bunu gördüğüm için bu kız çocuğunu şu şekilde yorumluyorum. Aslında çok masum bir aşk ilişkisi bu. Saf bir sevgiyle bezenmiş ilişki. Ama bir bitiş, bir kavga yaşanmış. Ama eril enerji diyor ki, benim aşkım gerçek ve ben her türlü sıkıntının üstesinden seninle beraber geleceğim. Senin aşkınla beraber geleceğim. Biz beraber atlatacağız. Bizim mutlu bir yuvamız olacak. Şu an melankolik bir dönemde kendisi çok şüpheci, biraz da çapkın bir yapıya sahipmiş anladığım kadarıyla. Ama bunu aşacağını düşünüyorum. Gelelim dişil enerjiye. Atlar karşılıklı bakışıyorlar. Güzel. Hmm. Dişil enerjiye baktığım zaman dişil enerjinin kalbinde de Yakut'un atı Kalif var. Bu arada ateş ve hava gruplarımız ağırlıkta çıktı arkadaşlar. Toprak grubumuz da var.
Kalif Atı da bize bu ilişkide tutkunun çok olduğunu ama biraz daha şu an durağanlık kazandığını söylüyor. İki ruh kartının gelmesi aslında dişil enerjiye bir uyarı. Çok fazla ağlıyor, çok fazla gözyaşı döküyorsunuz ama yapmayın. Biraz da sanki dişil enerjiler strateji geliştiriyorlar. Bunun nedeni de erilin o şüpheci yaklaşımlarını ortadan kaldırmak. O şüpheci yaklaşımları ortadan kalktıktan sonra akışa bırakmaya devam edecekler. Sonuç kartımız haç kartı. Her iki taraf da vicdan muhakemesi yapacak bu ilişkide. Ondan sonra bir sonuca ulaşacak. Şimdi enerjilere geçtiğimiz zaman vicdan muhakemesinin ne olduğunu, aklınızdaki kişinin neler düşündüğünü daha net göreceğiz. Ama ben Katina'ya baktığımda şunu söyleyebilirim. Evet, ortada gerçek bir aşk var. Ama her iki tarafın da bir gövde gösterisi söz konusu. Sanki iki tarafta ego çalıştırıp alttan almamaya çok meyilli gibi geldi bana. Şöyle standlarımı da koyayım. Siz de kartları daha iyi görün. Gelelim aklınızdaki kişi şu an ne durumda? Önce bir genel enerjisine bakalım. Hangi modda? Şu an aklınızdaki kişinin enerjisi ikiye ayrılmış durumda. Kendini yalnızlığa ve sessizliğe verip kendisini dinliyor. Ne yapması gerektiğini dinliyor. Çok büyük bir yıkım yaşıyor şu an. Bu iş hayatında olabilir, aile hayatında olabilir. Sizinle alakası olmayan bir yıkımın içerisinde. Engelleri aşıp artık rahatlamak ve güçlenmek istediğini görüyorum ben. Bakalım düşüncelerinde siz neredesiniz? Sizi nasıl düşünüyor? Zihin enerjisi nasıl çalışıyor?
Aklınızdaki kişi çok fazla maske takmış, kendi duygularını hep gizlemiş. Sizi ruh eşi olarak düşünüyor ve aile kurmak istediğini görüyorum ben. Devam edelim düşüncelerle. Aklınızdaki kişi sizi nasıl düşünüyor? Yine ateş hava gruplarımız geldi. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman size evet ruh eşi olarak düşünüyor ve yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Geçmişte size haksızlık etmiş. Kendisini saklayarak, belki sizi yaralayarak bunların farkına varmış ve sizin için mücadele etmek istiyor. Sanki böyle rakipleri olduğunu da düşünüyor. Bir aile kurmak istiyorum ama acaba benim rakiplerim mi var? Benim rekabet etmem gereken insan var, insanlar var diye düşünüyor. Güzel bir düşünce. Bence bu daha çok tetikler. Düşünceler de gayet iyi çıktı. Kalbe geçelim. Bakalım kalp enerjisi nasıl çalışıyor?
altı, altı, altı. Bu rakamlara dikkat edin. Haziran ayına dikkat edin. altı Mayıs'a dikkat edin. yirmi altı Nisan olabilir. Ama altılı zamanlara, altılı za-, e, rakamlara dikkat edin. Çünkü aşk çok yüksek. Kalbinde o alıp verme dengesini oluşturmaya çalışan bir insan görüyorum. Çünkü kalbinde çok büyük bir aşk var. İnanç var ve başarı var. Size giden yolda başarılı olmak istediğini görüyorum. Devam ediyorum. Kalp enerjisiyle. Aklınızdaki kişi ne hissediyor? Kalbinde neler olup bitiyor size karşı? Ben buraya baktığım zaman sizin çok emek verdiğiniz bir ilişki olduğunun farkında. Bunu kalbinde de hissediyor. Onun için yaptıklarınızı, onu düşünmelerinizi, size acı verdiğini de biliyor. Onun da kalbinin acıdığını görüyorum. Ve bu aşkta biraz da kendisini çirkin ördek yavrusu gibi hissettiğini düşünüyorum ben. Size karşı kendisini yetersiz bulduğunu düşünüyorum. Bakalım. Yaptığı en büyük hatalar neler? Gölgesinde neler saklıyor?
Acı çektiğini size söylemiyor. Sürekli bir ben sevilecek insan değilim. Kendini korumaya çalışırken kendisini yansıttığı olay çok farklı oluyor. Yakıp yıkıyor her şeyi, herkese. Çünkü bir şekilde üstünden atması gerekiyor bunları. Halbuki oturup konuşsa, anlatsa anlayacaksınız. Ama bunu yapmaktan ziyade kendisini geri çekip iletişimi kopartmayı tercih ediyor. Gelelim ruhların işaretlerine, meleklerin işaretlerine. Ne gibi bir bağ var? Nasıl işaretler veriyorlar bize? Bu ilişki her iki tarafın da ruhsal uyanışına neden olmuş. Kendilerinin farkına varmışlar. Kendi güçlerinin de farkına varmışlar. Bir bütünün iki yarısı olduklarını da anlamışlar. Ama hala bazı şeyleri göremiyor her iki tarafta. Bu zamanla ortaya çıkacak. Şimdi gelelim en merak ettiğimiz konuya. Olası gelecek. Olması muhtemel. Bakalım neler bekliyor bu ilişkiyi.
Şimdi ben bir kartlara bakayım arkadaşlar. Bakalım kartlar benimle neler konuşuyor. <clears throat> Arkadaşlar bu ruhsal bir bağlantı aranızdaki. Kupa ikilisi de gerçek bir sevginin olduğunu söylüyor. Bir kırılma noktası yaşanmış ilişkide. Burada size bir uyarı var. Bekle uyarısı. İki vakit içerisinde bir şeyler netlik kazanmaya başlayacak ve siz bakış açınızı değiştirmiş olacaksınız. Belki arkadaşlarınızla bu konuyu konuşup hatta bir birleşme söz konusu bile olabilir. Yaşadığınız hayal kırıklıkları netlik kazandıktan sonra siz içinden, içinde bulunduğunuz bu Memnuniyetsiz durumdan çıkacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişinin biraz da güçlenmeye ihtiyacı olduğunu görüyorum ben. Şu an kaderinizi yaşıyorsunuz. Kader çarkı dönüyor. Ve bu kader çarkının dönmesi sizi duygusal olarak biraz da etkiliyor sanki ama şans sizden yana. Duygusal anlamda da kendinizi toparlayacak ve kendinizi dinleyeceksiniz. Aranızdaki bağın güçlü olması bu ilişkinin yeniden başlama potansiyelinin yüksek olduğunu gösterdi bana. Peki, bununla yetinmeyeceğim ben olası gelecek olarak. Bununla yetinmek istemiyorum. Çünkü yeniden soracağım. Bir birleşme olabilecek mi? Bizim için önemli olan o, değil mi? Bir birleşme yaşanabilecek mi? O kopuk olan iletişim yeniden sağlanabilecek mi? <clears throat> Ruh eşi. Bunları da okuyacağım arkadaşlar, mesajları da. Burada da yıkılan kule geldi. Geçmişte yapılan hatalar bu ilişkinin yıkılmasına, karşı tarafın yani aklınızdaki kişinin Çok zor bir süreçten geçtiğini, hatta kendi yıkımını kendisinin yarattığını işaret ediyor bana. Ve büyük bir yorgunluk var. Halbuki size duyduğu sevgi adanmışlık. Size kendisine adamış ve siz onun için hem çok masum, hem aşktan yarısını almış, hem de tapılacak kadar değerli bir kadınsınız. Anlayışlı, bekleyen, harekete geçmek istiyor. Çok fazla bir hareket enerjisi var burada. Netlik kazansın istiyor bazı şeyler ama üzerinden bu yorgunluğu atması lazım. Çünkü elinde sahip olduğu o kadar az şey kalmış ki onları kaybetmekten de korkuyor. Sizi kaybetmekten de korkuyor. Ben bu karta baktığım zaman sadece bencillik çalıştıran bir insan görmüyorum. Bizim sorduğumuz soruya göre, bizim sorduğumuz soruya göre bu yaptığım kombinasyonda şu sonuç kartı bana diyor ki, aklınızdaki kişi size öyle bir sarılacak ki size gerçekten sahip çıkacak. Şimdi seçmiş olduğum mesaj kartlarına geldiğim zaman, bu arada bu zamanı e, çok uzak olarak görmüyorum. En fazla iki ay süre veriyorum. Olası sonuç olarak. Kartlara geldiğim zaman mucizeler ortaya çıkıyor. Hayallerin çok yakında gerçeğe kavuşacak. Sadece kalbine güven ve onu takip et. Kalbinin rehberliğine inan. Sizin iç sesiniz doğru söylüyor arkadaşlar. Ee, ve o sizin ruh eşiniz. Ruhsal birlik çoktan sağlanmış. Ve bu yakında, eğer gerçekten onun ruh eşi olduğuna inanırsanız, yakında fiziksel dünyada da, bu üçüncü boyut dediğimiz yeryüzünde de kavuşmanız yakındır diyor kart bana. Şimdilik arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Umarım almanız gereken cevapları almışsınızdır. Umarım aklınızda soru işareti kalmamıştır. Ama en önemlisi, umarım gerçekten keyif alarak dinlediğiniz bir açılım olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.